Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kasa açılımı oynuyoruz arkadaşlar. Şu an akşam saat 11'e 59 geçiyor. Canım sıkıldı, ben de video çekeyim dedim. Kasa açılımına karar verdim. Yanımda Gülben var. Şimdi ben Gülben'e sorular falan soracağım açarken. Bir de arkadaşlar oyunun en güçlü şeyine sahibiz. StatTrak Ruby kılıcı, bıçağı yani. Şimdi kasalar açacağız. Daha yeni hesabım, yeni yükledim oyunu. Hem sohbet alacak hem de kasa açılımı olacak. Hemen başlayalım. Şundan açalım. Hangisinden gelir sence? Güzel mi gelir, kötü mü gelir?
Güzel gelecek.
Tamam. Açtım. Güzel. Vallahi güzel geldi. Zaten buradakinin hepsi güzel de aralarından en güzellerin, en pahalıları en güzelleri olur. Bir tane daha açalım mı?
Açalım.
Açtım. Şu sesini kısayım. Oo. Şimdi diğerlerinden de açalım.
Güzel.
Açtım. Bunda biraz farklı. Orta.
İdare eder.
40 lira şey. Şu morlardan gelsin. Bu da aynısı gibi. 5 lira fazla.
Bu sefer gelecek galiba.
Harbiden de geldi. Şimdi biraz oyunu anlatayım size. Buradan istediğiniz kasayı açıyorsunuz. Ama fiyatları var. Mesela 100 lira diyor. Sizde 100 lira varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Ve inventörde orada çıktığınız silahlar, bıçaklar falan çıkıyor. Buraya mesela geldik, geldi. Mesela şu geldi. İlk baştaki o çıktı, buraya geliyor. Burası sizin inventörünüz. Sizde olan eşyaları görüyor. Burada market. İstediğiniz şeyi satın alıyorsunuz. Burada menü. Burada para kazanıyorsunuz. Bir kere deneyin mesela 1'lik, 5'lik, 10'luk, 50'lik, 100'lük, 250'lik, 1 2'lik, 2 katlık. Yani paranız azsa bunlardan, çoksa şu alttakilerden. Mesela ben deneyim, bir 10'luk deneyim.
Şuradan basıyorsunuz, durduruyorsunuz. Yalnız dikkat etmeniz lazım. Bu kırmızı yanmadan yapmanız lazım. Geldi. 15 lira kazandınız. Artık paranız 10 muydu? 15 oldu artık. Arkadaşlar böyle. Şimdi diğerini göstereyim size. Bir dakika. Hemen gireyim. Arkadaşlar az önce bir sorun çıktı. Açılmadı. Ben de düzeltip geldim. Devam edelim. Şimdi burada kalmıştık. Nasıl onu yaptık. Burada da arkadaşlar, burada da yine para kazanabilirsiniz. Burada da farklı arkadaşlar. Yine onluk diyelim. Burada ne kadar para kazanacağınız yazıyor. Hangisi çıkarsa o kadar para kazanacaksınız. Hadi başladık. 14x yaptık. 10 liralık yaptığımız için. 25 çıktı. 25 lira kazandık. Böyle arkadaşlar. Ama düşebiliyor da. Şimdi bizimki düşmüş az önce. Neyse hiçbir şey anlamadım. Burada da sizde olan silahları koyuyorsunuz. Ondan sonra takım seçiyorsunuz. Farklı takım seçmeniz lazım. Burayı da seçebilirsiniz. Burayı da fark etmiyor. İlk silahları koyuyorsunuz. Silahlar koymadan başlamıyor gördüğünüz gibi. Ben istediğinizi koyabilirsiniz. Hepsinizi ortasında birkaç tanesinde. Ben şun bıçak hariç hepsini koyacağım. 902 lira tutuyor. Aynı fiyatlarda o takım arkadaşıyla koyacağız. Değil mi Gülben?
Evet.
Kazanacak mıyız sence?
Kazanacağız.
İnşallah diyelim. Hadi başlayalım. Aa, bizimkiyle 12 aynı falan. Birkaç saniye veriyor size. O an içinde başlatabilirsiniz. Ben şu an counter terörist oldum.
Haydi. Kazan. Kazan.
Kaybettik.
Kayıp.
Bir şey olmaz. Yapacak bir şey. Allah'tan bıçağı koymamışım. Çünkü o bıçağı hiçbir zaman koymayacağım. Ben onu kendi emeğimle zar zor çıkarttım. O yüzden yani hiçbir şeyden değerli olmadığı için paradan da değerli değildir bence o. O yüzden koymam. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi de şu eldiveni merak ettim ben ya. Bir tane var. Ondan açtım gitti. Güzel mi çıkacak kötü mü sence?
Güzel çıkar inşallah.
Çıktı. Mı? <gasps> 12 lira. Neyse bir şey olmaz. Zaten paramız düşmüştü. Çıkar şimdi.
Oo. Güzel mi çıkacak? Hadi sen aç.
Orta.
Arkadaşlar Gülben açıyor bu sefer. Açtı. Bakalım hangisini. Hı, normal. İdare eder. Ben açtım. Az önceki çıktı. Benimki de idare. Gülben açıyor. 1, 2, 3 açtım.
Hadi hadi.
En iyi kim çıkarsa o kazanıyor. Yine normal. Şimdi ben açtım. Eldiven niye çıkmıyor? Ha, eldiven değerlerinde. Ya benimki de normal.
Haydi bakalım benim.
Bir kere de güzel çık. Orta derece çıkıyor normal. Aa, eldiven de var. Normal. Ben açtım. Çok kötü. Gülben kazandı. Hadi şimdi diğerlerinden açalım. Combat. Combat açalım. Şimdi hadi aç. 1, 2, 3. Güzel çıkacak bence. Bunların hepsi çok güzel.
İnşallah.
Karambit istiyorum. Oo! Gülben nasıl çıkardın böyle? Hadi ben de açtım ya. Medusa çıksın. Medusa var ya en iyilerinden ha. Aa, Gülben kazandı yine. Şimdi şundan açalım. Gülben açsın. Tamam, açtı. Oha, dragonlar var. Oho. Efsane. Şimdi bir de ben açayım. Of, hep Gülben geçiyor ya. Bu ne ya? Gülben açsın. Hadi Gülben aç. 1, 2, 3. Orta derecede. Şimdi bir de ben açayım. Dragonlar çıktı. Arkadaşlar videoda dragonlar çıkardık şu an. Oyunun en iyi silahlarından biri arkadaşlar. Arkadaşlar dragonlar çıktı.
Oha! Dragon Lore çıktı. Arkadaşlar şuradayken bir özellik göstereyim size. Upgrader yerinden arkadaşlar. Buradaki silahlarınız mesela 11 liraysa bunu yükselterek 17 lira yapabilirsiniz. Ama şansınız düşükse çıkmaya da bilir arkadaşlar. Çıkmayınca da o skininiz gitme şansı da olabiliyor. Ben bir deneyeyim. 11 lira bir sniper'ı denedim. Silah. Çıktı. 17 lira çıktı. Eğer çıkmasa da yok oluyor böyle arkadaşlar. 11 liralık şeyim 27 lira oldu arkadaşlar. Böyle hep yükseltebilirsiniz. 12 liralık bir sniper'ı yine yükselteyim. StatTrak'ler daha değerlidir. Aa, çıkmadı, silah kaybettik. Arkadaşlar şu silah yapıyorum. Bak bu silahı ben yapa yapa en pahalı hale getirdim ve gördüğünüz gibi bundan başka güçlü bir şey yok. En güçlü silah bende şu an ST yazısı olunca en iyisi oluyor. Bak ST yazısı var arkadaşlar bende. Mesela bunu 27 lira değil de daha da çok olmasını istiyorsunuz. 2x yapacaksınız o zaman. Artık 27 lira değil 35 lira olur arkadaşlar. Eğer 35 lirada mı değil? 5x yapıyorsunuz o zaman bıçak değerline çıkıyor. 87 bunda ST var. Değilmiş. Arkadaşlar böyle. Bu 87 değil de 10x olsun, 174 olsun. Bundan da başka olmuyor. Ama arkadaşlar şöyle durum var. Normalinde şansınız 50 derece ise 2x'de 35 dereceye düşüyor. Çünkü daha güzel geldiği için o yüzden şansınız azalıyor. Çıkmayabiliyor. Şimdi 5x'de de daha da pahalı olduğu için 18 derece şansınız oluyor. 10x'te de 9 derece oluyor. Şimdi biz normalden bir tane atalım. Şansımız 50. Çıktı. Çıktı mı? Çıkmadı. Çıkmadı. Şimdi ben düşükleri deniyorum. Bir de 2x yapalım. 2x'de çıkacak mı? Ben de hiç çıkmadı. Aynen çıkmadı. Şöyle düşükleri deniyorum ben. Aa, niye x, 2x? 2x denemeseydim keşke. Hadi 5x. Zaten çıkmayacağını biliyorum.
En düşüğü hangisi? Şu. Şunu da deneyeceğim. 13. Zaten çıkmayacak kesin. Eldiven. Eldiven de gelebiliyor. Arkadaşlar. Çıkmadı. Neyse. En güzelleri kalsın. Bize yeter. Arkadaşlar bazen arkadaşlarınızdan mesaj gelebiliyor. Mesaj mı bu? Yok. Mesaj değil. Ne bu? Neyse başka bir şeymiş. Mines ne? Mines. Mines'te de bir şeyler ekliyorsunuz. Mesela 1 minus, 3 minus, 5 minus. Kazanırsanız hediye para geliyor. Kaybederseniz paranız düşüyor. Böyle arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar günlük size hediye veriyor. Mesela açalım. Puan, XP ya da para geliyor arkadaşlar. Denedim. Bunda ne? Bunda mesela bir kere açtınız bunu. Bir pointiniz lazım. 25 liraya bir point alıyoruz. Buradan açıyorsunuz. İksire mi, şuna mı, şuna mı, levelinizi arttırıyoruz ve hediyeler kazanıyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir şey var. Activities. Burada ne kadar puan kazanırsanız leveliniz artıyor. Ve para hediyeler kazanıyoruz. Burada da şans oranlarınız nasıl, mesela kasa açınca şans oranlarınız. Mesela mor kutudan, pembe kutudan, kırmızı kutudan, sarı kutudan. Sonra anahtar resmi var. Romeo az. Bu da hediye veriyor. Para, puan, XP. Bu ne çıktı? Satın alıyoruz buradan. Bunlardan bir şey satın. Burada da ayarlarınızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar buradayken abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bildirimleri açın haberdar olmak için arkadaşlar. Ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Eğer bu videoya arkadaşlar 3, 4 veya 5 like gelirse arkadaşlar bunun ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Böyle akşam videolara olacak ama arkadaşlar. Bu videonun adını kasa açılışı 1 koyacağım arkadaşlar. 5 like gelirse de ikinci bölümünü çekebilirim. Hafta içleri bir iki kez gelir. Hafta sonları da her gün gelir arkadaşlar. Bu arada 2 gün sonra pazar günü doğum günüm arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, hemen videoya devam. Arkadaşlar 3 kasa daha açacağım. 3 kasa açtıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Böyle videolar hep uzun olacak arkadaşlar. Bu arada sesimi ilk defa duyuyorsunuz arkadaşlar. Kendi normal kanalımın linkini açıklama kısmına ve yorumlar kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan abone olmayı unutmayınız. 1248 abone. Kendi normal kanalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ilk başta şunu açacağım. Şundan hiç açmadım. Ya da dur. İlk şunu açayım. 4 tane kasa açayım ya hadi. Benden hiç açmadım. Şu karambitlerden Medusa'dan veya şundan bekliyorum. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. No problem. Sonra bir kapışmaya daha gireceğim. Yes be, beklediğim geldi. Oldu. Oo, güzel. 3. Son kere açıyorum. Hadi son. Son, son, son. Farklı bir şey gelsin diye açtım. Şimdi diğerinden açalım. Şundan açalım. Bıçaklar daha değerli olduğu için hep bıçak kasalarından açıyorum. Battık, bu ne? Çok kötü silah varmış onda. Bu kasadan çıkalım, biz çıkalım. Keşke hiç açmasaydım. Hayır, son kez açıyorum. Şu karambit çok güzel çünkü. Ondan dolayı açıyorum. Çok kötü, çok kötü. Satabiliyorsunuz arkadaşlar kötü gelince. Ben satmadım ama satacağım. Şöyle kendi çıkınca da satabilirsiniz. Şimdi şu iki kasa kaldı. Bunlar güzel. Bir daha o kasadan açmayacağız. Tamam. Arkadaşlar video 20 dakika olsun bitsin. 18 dakika oldu. 2 dakika kaldı. Hep karambit istiyordum ya. Oh be. Son kere daha açalım. Keşke Medusa gelsin. Dragon Lore geldi. Medusa gelmedi. Arkadaşlar bir dahaki bölümde de Medusa çıkartırız inşallah. Hadi kasa. Arkadaşlar bu çok değerli ya. Buradan Medusa'yı çıkardık zaten. Ama karambitleri istiyorum ben artık. Bir dakika, bir dakika. Az önce 1115 lira mıydı?
3, hadi ne olur karambit lore. Üf, karambit lore'u istiyorum. Burası çok değerli. Biyonet de çıkarmamış hiç. Aa, biyonet çıkardık. 920 lira. Ya karambit doğru yanından geçiyor, vermiyor ya. Yes be. 1 lira. Hadi bakayım. Çok güzel oldu. Bunlar ne? Oo, bunlar da çok güzel ha. Ay! Battık. Bu ne? İlki çok güzel sadece. USPS. Battık battık. Bunları satıyorum arkadaşlar çıkınca. Heh, güzel bir şey. Oo, USPS. Kamifete. Hadi bakayım. Arkadaşlar şu ana kadar en değerli olan kasa bu. Bundan değerlisi yok. Arkadaşlar video 19 dakika olmuş. Karambit oradan çıkardık. Arkadaşlar video 20 dakika oldu. Şimdi kapatacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümün gelmesi için 5 like istiyorum arkadaşlar. Artık sadece Gacha Life videoları çekmemeye karar verdim. Arkadaşlar hep Gacha Life çekiyorum. Sıkılıyorsunuz yani arkadaşlar. O yüzden böyle videolar da çekim dedim. Siz de böyle videoları çok seviyorsunuz. O yüzden ben de böyle videolar çektim arkadaşlar. Devamını istiyorsanız mutlaka like atın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hemen savaş yapayım dedim. Söz verdim. Hemen sözümü tutayım. Arkadaşlar. Şuradan hemen bir şeye girelim. Takımımızı seçelim. Ve fazla pahalı olmayanlardan vereceğim. Diğerleri çok değerli arkadaşlar. Diğerlerini vermek istemiyorum. Aslında hepsi çok değerli. Benim için arkadaşlar. Tamam, bu ikisini verdim. Dur. Bakayım. Tamam. Toplam 103 liralık bir şey. Battık. 102 liralık girdi zaten. Neyse. Farklı olsun silahlar. Doğru. Doğru. Farklı olsun. Şu USP fazla değerli için. Ay ondan da değersiz var ama. Neyse. Satacağız sonra. Hadi hadi. Kazandık. Kazandık. Bunları da veriyorum. Hadi. Çünkü çok değersizleri de var aralarında.
Yine bunu seçtim. 205 liralık. Hadi 206 liralık olsun. Ah, 31. 28, 12, 31, tamam. Onu kazanmalıyım. Kazanmalıyım. Bunu kazanırsam tamamdır. Çok iyi olur. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Battık mı? Yes! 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 Kazandık. Şimdi aralarından değersiz olanları seçeceğim. Ve son vuruşumuzu yapacağım arkadaşlar. Bu son. Sonra videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar. O AK'leri ver. Sen bunlar kalsın mı ya? Şunu vermeyeyim. Şunu vermeyeceğim. Vazgeçtim ama ya. Onu vermek istemiyordum. Dur. Yeniden düzelteyim. Oo. Tamam, hadi bunları da gel. Arkadaşlar son vuruşumuz. İnşallah alırız diyorum ve giriyorum. 312 lira 42 benimki 12 43. Tamam, çok iyi, çok iyi arkadaşlar, bunu kazanmak istiyorum lütfen. Lütfen like atın, destek olun bana. Lütfen hadi. Yes! Aldık. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar aldık. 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 Çok iyi. Şimdi inventory'e girelim. Değersiz olanları satalım. Nerede puan şeyleri yazmıyor fiyatları. Nerede fiyatları yazmıyor ya. Fiyatları niye yazmıyor? Sen ha yazıyor. Sen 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 yok. Sen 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 bunlar kalsın. Şu Şunu aşağı. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımın açıklama ve yorumlar kısmına normal kanalımın linkini bırakacağım. O kanalıma da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle bu birinci bölümünde, ikinci bölümünü 5 like gelirse çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimler açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Abone olmanız, like atmanız ve yorum yapmanız ve bildirimleri açmanız beni çok mutlu eder. Benim için çok önemli bir şey bu. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.